Kıymetli hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Keyfiniz, haliniz nicedir diye bir sorumuz var.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Çok sağ olun. Siz de iyisiniz.
Allah kolaylık versin. Hamdolsun. Çok teşekkür ederiz.
Allah hamdinizi artırsın.
Eksik olmayın hocam. Sağ olun. Sevgili hocam, tekrarda fayda var fehvasınca. Şu meali bir daha aktarayım. Sizin tabi mealde tavzihleriniz oluyor, kendi tercihleriniz oluyor.
Hı hı.
Ben bulabildiğim meallerden arz ediyorum. Efendim, hani Rabbin meleklere muhakkak ben yeryüzünde bir halife kılacağım, yaratacağım. Yani insanı bir halife kılmak, yaratmak, oradaki farkı siz vurgulamıştınız. Demişti, melekler de biz seni hamd ile tesbih edip dururken orada fesat çıkaracak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Mealen demişlerdi. Allah'sa sizin bilmediğinizi herhalde ben bilirim demişti. Ondan sonra ilahir devam eden bir süreç var.
Hı hı. Evet.
Şimdi hocam <clears throat> burada bizim çok da zihnimizin bağlantılarla, sebep sonuç ilişkisiyle düşünen zihnimizin kavrayamadığı bir durum var demiştik. Efendim çünkü biz nesneler aleminde yaşıyoruz ve nesneler aleminde ancak görünenden görünmeyene ergi, yani olmayana ergi yöntemi filan gibi yöntemlerle düşünebiliyoruz. O kadar. Ama burada Rabbimizle melekler arasında bir mükaleme var diye konuşmuştuk.
Hı hı.
Ondan sonra meleklerin bunun karşısında söyledikleri var. İşte bu söyledikleri ne mahiyettedir? Hani orası tartışma mevzu. Ondan sonra ve orada meleklerin bir vazifesinden, temel vazifesinden bahsetmiştik. O da hamd etmek, tesbih etmek ve sürekli takdis etmek. Ondan sonra biz seni bu vaziyetteyken sen neden böyle bir varlık yaratacaksın demiş diye sual midir, işte bu anlama mıdır, anlama çabası mıdır? Bunları sormuştuk. Orada kalmıştık. Kaldığımız nokta tam da buraydı. Arzu ederseniz oradan yürüyelim. Sizin çünkü arz edecekleriniz var. Ardından da bu hubut meselesine yavaş yavaş bir başlangıç yapalım arzu ediyorum. Uygun görürseniz.
İnşallah.
Buyurunuz.
Evet, Yusuf Bey, ilk 4 programı iyi özetlediniz. Yani kıssaların Kur'an-ı Kerim'deki bulunma mantığı üzerinde ilk iki program uzun uzadıya durduk.
Evet.
Sonra <clears throat> yaratılış, kainatın yaratılışı genelinden insanın yaratılışı özeline gelen bir sunum yapmıştık. İnsanın yaratılışının bir süreç halinde aşama aşama gerçekleştiğine dair, hatta bir elementer aşama, bir de biyolojik aşama olduğunu ifade etmiştik.
Evet. Evet.
Kur'an-ı Kerim'de onunla ilgili onlarca ayeti kardeşlerimize aktarmaya gayret etmiştik. Oradan Hazreti Adem'in durumuna sözü getirmiştik. İlk insanın <clears throat> ya da ilk insan neslinin yaratılışına dair özellikle eşin yaratılması noktasında Nisa suresi 1. ayeti ve Hucurat suresinin 13. ayetini, bir de Zümer suresinin <laughs> 6. ayetini esas alan sunumlar yapmıştık. Pek çok sorunun bir metot uygulanarak cevaplanabileceğine değinmiştik.
Değinmiştik.
Ve kardeşlerimizin bize geri dönüşleri itibariyle söyleyelim. İnşallah doğru şeyler söylemişizdir.
İnşallah.
Doğru anlaşıldı.
İnşallah.
En azından kendi söylediklerimi, söylemek istediklerimi kardeşlerimin çok iyi anladığını bana olan geri dönüşlerle müşahede ettim. Bundan ziyadesiyle memnunum. Vesile olan herkese teşekkür ediyorum. Siz de tabii soruları sorarken önümüzü iyiden iyiye açan bir katkı ortaya koyuyorsunuz. Böylece bir Kur'ani sunum gerçekleştirmeye gayret ediyoruz. Belki kardeşlerimiz hani bu 5. programa gelmiş olmamıza rağmen o belki bekledikleri türden bir menkıbevi bir kıssa anlatımı ile henüz karşılaşmadık. Bu kıssalar ne zaman başlayacak?
Hı hı.
Belki de böyle düşünenler olabilir ama Hazreti Adem'i ve onun iblisle olan durumunu anlayabilmek için Adem'in halife olarak görevlendirilmesi ve meleklerin bu işin iç yüzünü kavrama noktasındaki sorularını bizim de anlamamız lazım. Onu biz anlamalıyız ki bizim halife oluşumuzun mantığı nedir, ne oluyor? Biz o meselenin neresinde duruyoruz? Bizim yani buradaki halifelikten kasıt sadece Hazreti Adem'in diyelim peygamber oluşu mudur, yoksa insanoğlunun sorumlu bir varlık olarak yaratılması mıdır? İşte ben bu ikincisi yanındayım. İnsanoğlunun hani birbiri ardınca yaratılan, birbirinin yerine geçen ve insanların topluca halife olmasının hani cinlerden sonra yeryüzünde yaratılmış olmaları bağlamında sorumlu varlıklar olarak kabul edildikleri noktasından hareket ederek meselenin bizi de yakinen ilgilendirdiği mesajıyla yüz yüzeyiz. Onun için meleklerin sorusunu iyi anlamamız lazım. Allahu Teala'nın onlara verdiği cevabı da iyi anlamak lazım. Geçen programda siz demiştiniz ki hani melekler Allahu Teala'ya, gerçi bugün de söylediniz, biz seni hamd ederek tesbih ediyoruz. Üstelik biz seni takdis ediyoruz. Yani nedir bu meselenin iç yüzü? Niye kan dökmekte olan, fesatlık yapmakta olan bir varlığı neden sorumlu varlık haline getiriyorsun diye, haşa yani Allah'ı sorgulayan değil ama bir yaratılış ve bir görevlendiriliş eyleminin hikmetini anlamaya gayret eden bir soru soruluyor. Ben buradan Belki yanlış bilinen yahut da eksik bilinen bir noktaya da ufaktan bir temas etme ihtiyacındayım.
Buyurun. Buyurun.
Hani melekler iradeli mi, iradesiz mi varlıklardır diye öteden beri bilinen bir hususiyet var.
Evet. Meşhur. Evet.
Ve genel kanaat meleklerin iradesiz varlıklar olduğu noktasında şekillenmiş.
İradesiz oldu.
Şahsen ben o kanaatte değilim. Meleklerin iradesiz değil, meleklerin de iradeli varlıklar olduğunu ama iradelerinin ilahi iradeye birebir bağımlı şekilde tecelli etti.
Tamamen ram olmuş bir vaziyette.
Evet.
Evet.
Aksi bir söz söylemeyen, aksi bir davranış ortaya koymayan, Kur'an'ın onları tanıttığı ifadesiyle la ya'sun Allaha ma emarahum, Allah'ın onlara emrettiği konularda asla isyan etmeyen ve yef'alûne ma yu'merûn ve emrolundukları her şeyi bizatihi hakkıyla yerine getiren varlıklar olarak tanıtılıyorlar. Dolayısıyla meleklerin iradesiz varlıklar olduğu tekerlemesi bence çok doğru değil.
Aynen öyle.
İradeleri elbet vardır. Eğer yoksa bu soruların bir manası olmayacak. Vardır fakat bu olumsuzluk ya da günah işlemekten yana bir uzantısı olmayan irade olarak meseleyi algılamak durumundayız. Şimdi
Yani bir insan ben tüm tercihimi sizin tercihleriniz yönünde kullanıyorum dediğinde bu bir irade kullanımıdır.
evet.
Aynen bunun gibi Allah'ın meleklerinin de Allah'ın iradesi yönünde bütün iradesini yönlendiriyor, tercih ediyor şekilde bir iradeleri olduğunu tasavvur etmemiz icap ediyor tahmin ediyorum.
Evet, aynen öyle. Evet. Öyle olmazsa o zaman Allahu Teala'nın kainatta yarattığı cansız ve ruhsuz varlıklar gibi algılanmak durumunda olur melekler ama Kur'an-ı Kerim onların böyle olmadığını, yani
Gibi. Doğru. Ki buradaki o hitap dahi Rab anlamak için irade göstergesidir.
tek başına o bile bir iradeyi taşıdıklarını ortaya koyuyor. Şimdi orada melekler diyor ki biz seni hamd ile tesbih ederiz ve seni takdis ederiz.
Evet.
Hem burada şimdi üç tane kavram var. Bir hamd, bir tesbih, bir takdis.
Bir de takdis.
Ben bu üçü hakkında da biraz olsun bir şeyler söylemek istiyorum.
Lütfen, lütfen. Tabii, tabii. Bunlar meleklerin temel özellikleri aynı zamanda. Bize de melekileşmenin tabiriniz yolunu açması bakımından mühim.
Ay bravo işte. Evet. Yoksa bu cümlenin burada bulunmasının bir anlamı yok.
Bir anlamı yok. Melekler böyleymiş.
Melek biz seni tesbih ediyoruz, takdis ediyoruz, hamd ediyoruz filan. Bunu Kur'an'a Allahu Teala'nın koyması bize bir şey vermesi amacına yöneliktir.
Evet.
Yani siz eğer arı duru bir hayat yaşamak istiyorsanız işte bak arındırılmış melekler böyle bir duruş ortaya koyuyorlar. Sizin için hedef ufuk bir çizgidir bu. Siz de Allah'ın değer verdiği, kıymet verdiği varlıklar olmak istiyorsanız sizin de hamdiniz olsun, sizin de tesbihiniz olsun, sizin de takdisiniz olsun.
Evet.
Hatta dahasını söyleyelim. Siz yani bir soru cevap ahlakı da öğretildiği kanaatindeyim burada.
Tabii.
Yani bir şey sorabilmek için bir şeyleri biliyor ve soru sormaya kendinizi haklı görebilecek bir duruşunuzun olması gerektiğini ifade ediyor.
Bu durum aslında bunu telkin ediyor.
Evet, yani hiç hakkınız olmadan, hiçbir şey yapmadan, görevinize dair bir faaliyetiniz ve bir fedakarlığınız hiç oluşmadan sanki çok şeyler yapmış gibi kahramanca soru sormanın bir alemi yok.
Söylüyor insan.
Bu soru sormanın adabını da öğretiyor. Bir donanımınız, bir altyapınız olsun, bir duruşunuz olsun, bir hak edişiniz olsun.
Tabii.
Bu soruyu sormaya siz kendinizi ehil görün. Öyleyse yapmanız gereken şeyler var. Hele bir onları yapın. Ondan sonra soru sorun. Sonra cevap zaten gelecektir.